Evet, şu anda herkes dışarıda. 23 Nisan günü deprem ve acayip bir şekilde sallandık.
Ay teyzemi aradınız mı kız?
Herkes dışarıda şu anda. Hepimiz.
Teyzeme dolaşamıyoruz.
Herkes parka düştü. Vallahi aşırı deprem.
Ay bizim kediler nasıl kaçıştı?
<gasps> Onlar evde mi şimdi? Ah canım. Onlara bir şey onlar kaldılar.
Nasıl kaçıştı? Çok korktular. Biz böyle Mehmet Selim sallanıyor dedim. Mehmet Selim deprem oluyor.
Silivri tarafında. Teyzem Silivri'de olmuş dedi.
Kızım Makedonya, Türkiye.
Her yer sallanıyor yani.
Evet. Teyzem de meşgul. Teyzem biraz daha zaten ne zaman meşgul olmaz.
Evet. Rabbim hepimizi korusun.
İki at lazım ona.
Evet, gerçekten de böyle bir 23 Nisan'da tam işte Rabbim ne derse o oluyor. Kesinlikle tam yürüyüş bandındaydım ben de, yürüyüşümü yapayım dedim ama öyle bir sallandık ki neredeyse 6, kaçtı Mert? 6? 5.4, bayağı bir şiddetli sallandık. Hem de uzun sürdü sallanmamız. O yüzden her şeyi anlık yaşamamız gerekiyor. Ne olacağımız hiç belli değil. O sağlıkla yaşayalım, güzelliklerle yaşayalım bence. Ve hala da artçı depremler, sarsıntılar devam ediyor. Hepimizi Rabbim korusun. Herkes dışarıda, ambulans sesleri devam ediyor bile. Öyle. Bakın, ambulans sesleri hala devam ediyor. Deprem sonrası herkes dışarılarda oturuyor. Bakın. Herkes dışarıda oturuyor. Epey bir sürede kimse içeriye girmez.
Teknoloji, hayalet gösterge, 6 ileri konvaktör, LED'ler, daha uygun, donanım süper.
Herkes dışarıda. Ama bayağı bir korktuk. Ya kesinlikle. Herkes parklarda oturuyor ama mutlaka eve gireceğiz. Ne diyoruz? Rabbimize emanet. Şimdi de bizim buradaki Kazak Gölü'ne gidiyoruz. Hava güzel. En azından gündüz burada geçirelim.
Şanzımanın ne olacağı belli değil. O motorun.
Eve hiç girmeyeceğiz mi?
CVT.
Gireceğiz tabii ki ama herkes parklarda oturuyor.
Şanzımanı çok kaliteli bu arada. Ben baktım.
Evet, geldik Kazak Gölü'ne. O kadar kalabalık ki herkes burada mangal yapan. Biz böyle göl tarafına oturalım dedik.
Ters döndü.
Şey yap.
Masamızı da böyle hazırladık.
Heh, düz yap, düzeliyor.
Şimdi Ebru'yla Mehmet Selim de gelecek.
Böyle oluyor mu?
Ya nasıl öyle oluyor ya? Ver.
Şöyle masamızı kurduk.
Bende mi sıkıntı var? Ben nasıl izleyebiliyorum?
Oturuyoruz böyle. Bakar mısınız? Her yer dolu. Tıklım tıklım. Güneş de güzel ısıtıyor.
Bir saniye ayarlayacağım.